Gerektiğinde mi harekete geçmeliyiz? Spor, masaj ve terapi, insanın sağlıklı bir yaşam sürmesi için hiç olmadığı kadar önemli aktivitelerden biridir. Ancak insan psikolojisinde var olan, ihtiyaca göre çözüm üretme düşüncesi, bu aktivitelerden kendisini alıkoymaktadır. Bu da ister istemez ileride sağlık sorunlarını düzeltmek için ekonomik ve psikolojik olarak kişiyi fazlasıyla yoracaktır. Yani fiziksel ya da zihinsel rahatsızlıklarımız baş gösterdiğinde alacağımız önlem hiç olmadığı kadar zorlu bir süreç olacaktır. Çünkü ağrıyı birebir tedavi etmek hem uzun bir süreyi hem de hiç olmadığı kadar hastayı yıpratacaktır. Aslında yaşayacağımız sağlık sorunları bir bitki gibi bedenimizde veya zihnimizde çok daha önceden filizlenmeye başlar. Düzenli spor, masaj veya terapi almıyorsak eğer, filizlenmeye başlayan sorunlar gitgide önlemesi güç hale gelmeye başlar. Ve bu sorunların tedavisi de hiç olmadığı kadar zor bir süreci beraberinde getirir. Bu nedenle hayatı olabildiğince hissetmek ve yaşayabileceğimiz güzel